Sürekli acıkanlar, çok çabuk acıkanlar ve çok acıkanlar. Çözümü 3 maddeyle çok basit. Hadi gelin size yapabileceğiniz şeyleri anlatayım da çok çabuk acıkanlar bundan sonra acıkmasın. Birinci sırada ceviz, badem, fındık gibi, hakiki zeytinyağı gibi, avokado gibi, Hindistan cevizi yağı gibi yağlı türleri beslenmenizden eksik etmeyeceksiniz. Neden diye sorarsanız hemen onu da açıklayayım. Çünkü bu tür yağlı tohumların vücuttaki sindirimi uzun sürer. Sindirim uzun sürerse de sizin tok kalma süreniz olabildiğince artacaktır. Bu da sizin çok çabuk acıkmalarınızı ya da sürekli acıkmalarınızı engelleyecektir. 2. Öğün saatlerinizi düzenleyeceksiniz. Yani bir gün akşam yemeğinizi 5'te, bir gün akşam yemeğinizi saat 9'da yemeyeceksiniz. Özellikle bir gün keyfiniz çekti diye 2 öğün, bir gün canınız öyle çekti diye 3 öğün yemek yemeyeceksiniz. Yemekleriniz hep genel aralıklarda düzenli ve olması gereken ya da sizin düzeninize ait olan saatlerde olacak ki kan şekeriniz dengede kalsın. Eğer ki kan şekerinizi dengeleyemezseniz düşük kan şekeri sizin sürekli acıkmanıza ya da çok çabuk acıkmanıza olanak sağlayacaktır. Şunu asla unutmayın. Çok uzun süre aç kalmak sizi masaya kurt gibi aç oturtur. Eğer siz de bu şekilde masaya oturursanız gereğinden çok fazla yersiniz ve kan şekerinizi de hızlı yükselteceğiniz için çok çabuk acıkmalar meydana gelecektir. Üçüncü sırada da yemeklere başlarken karbonhidrat ağırlıklı başlamamanız gerekiyor. Yani yemeğe hemen pilav, makarna, ekmek gibi besinlerle başlamayacaksınız. Çünkü yüksek miktarda karbonhidrat kan şekerinizi çok hızlı yukarıya çıkartacaktır. Biraz önce de söylediğim gibi kan şekeriniz çok hızlı yükselirse çok hızlı düşecektir ve siz kısa sürede acıkacaksınız. Yemeklerinize mutlaka protein içeren ya da sebze grubu yemeklerle başlayın. Bu şekilde kan şekeri seviyeleriniz daha yavaş yukarıya yükselecektir ve bu da sizin daha uzun süreler tok kalmanızı sağlayacaktır. Bu anlatmış olduğum maddeleri günlük hayatındaki beslenmesine uygulayan çok çabuk acıkmak ve sürekli acıkma gibi şikayetlerden kurtulacaktır. Eğer ki fazla kilolarınızı bu şikayetlere bağlıyorsanız hadi gelin bir de bunları yapın. O zaman başka sebeplere götürelim sizi. Mutlaka bu dediklerimi yapan sürekli acıkmalardan kurtulacaktır. Her ne şekilde olursa olsun kilo verme veya zayıflama işleminde başarılı olamayan, bu tür şikayetleri kendi kendisine aşamayan kişiler de online diyet programlarımıza katılarak beslenmede istediği sonuçlara kendisini götürebilir. Bu tarz şeyler için mutlaka iletişim numaramı şuraya sizler için bırakıyor olacağım. Ön görüşmelerimiz ücretsizdir. Ayrıca bu ve bu tarz videoların devamı için de kanalımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.